Evet sevgili dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. on yedi Kasım Pazar günü Uluslar Ligi'nde oynanacak olan karşılaşmaları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Kısa bir yayın olacak, yaklaşık on dakika bandında karşılaşmalar hakkındaki fikirlerimi kısa kısa sizlere aktararak e, yayınımızı sona erdireceğim. Aralarından varsa aklınıza yatan, hoşunuza giden tercihler sizler de değerlendirme altına alabilirsiniz. Dilerseniz kuponlarınıza taşıyabilirsiniz. E, tabii çok güven baremi yüksek bir organizasyon, bir turnuva değil. Sizlerin de bildiği gibi Uluslar Ligi. O yüzden nasıl geçiyoruz bu süreci? Bir kere mislerimizi değil mi? Mümkün olduğu kadar indiriyoruz, düşürüyoruz. Ee, az sayıda takiplik, keyifli kupon yaparak önümüzdeki hafta Cuma ile beraber başlayacak olan, e, geri dönecek olan lig bülteni için sermaye çıkarmaya çalışıyoruz. Çıkarabilirsek sermaye çıkarmaya e, çalışıyoruz. Beğeni desteklerinizi yine bu yayına da bekliyorum sevgili dostlar. Lütfen beğeni göndermeyi unutmayın. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız altta bir abone ol butonu var. Ona tıklayarak da abone olmanızı rica ediyoruz. Ücretli gruplarımız için de altta da kayan yazıda bilgi geçiyor. Ee, nasıl katılabilirsiniz ya da nasıl fiyat bilgisi almak için bize ulaşabilirsiniz, onu da hatırlatalım. Ee, videomuzun gerek yayınımızın açıklama kısmında gerek, gerek de altta sabitlenmiş ilk yorumda Telegram ve Instagram iletişim linklerimiz mevcut. Herhangi birine ulaşmanız halinde sizlere fiyat bilgisini aktarıyoruz sevgili dostlar. Onu da hatırlatmış olalım. Hatta ilgilenen dostlarımız için cumartesiyi nasıl geçirdik o konuda çok kısa görsel olarak bilgi verelim. Tabii İki seviyemiz var. Süperstar ve yurt dışı şeklinde. Yurt dışı adı üzerinde, yurt dışı oranları üzerinden paylaşım yapılan bir seviye. Süperstar e, iddaa oranları üzerinden paylaşım yapılan seviyemiz. Tabii yurt dışı e, daha yüksek misli oynayan, biraz daha sağlamcı olarak tabir ettiğimiz dostlarımıza hitap eden bir seviye ki şu anda da cumartesinin ana kombinini görüyorsunuz. Başarılı oldu. E, dediğim gibi yüksek misli oynanan bir seviye olduğundan dolayı, sağlamcı dostlarımız katıldığından dolayı oran derdimiz olmuyor. Yani illa iki oran, iki on, iki otuz yakalayalım diye. Genelde sağlam tercihlere gidiyoruz burada ve cumartesinde ana kombini bu şekilde gördüğünüz gibi başarılı oldu. Alternatif tercihimizde, alternatif kombinimizde yine alt liglerden çekip aldı. E, yurt dışına özel bir ikiliydi. Bu da başarılı oldu. iki elli ikiden de dostlarımız ekstra bir kazancı ceplerine koydular. Süperstar'da neler yaptık derseniz de iki kombin önerdik. Biri e, basketbol, biri futbol bülteninden. Basketbol ikilimiz iki sıfır yedilik oranıyla başarılı oldu. Futbol ikilimiz ise e, La Liga ikiden seçmiştik. İlk maça takıldı. İlk maçta e, karşılıklı gol var bekliyorduk ama iki sıfır bitince başarısız olmuş oldu. E, Pazar günü, düzeltiyorum, cumartesi e, özelinde gruplarımızdaki durum bu şekildeydi. Pazar tercihlerimizi az sonra zaten yayından e, sonra paylaşacağım. Dediğim gibi gruplarımızda katılmak istiyorsanız, bilgi almak istiyorsanız, fiyat bilgisi almak istiyorsanız da Instagram ya da Telegram linklerimizden bize ulaşabilirsiniz. Bu linklerimiz nerede var? Videomuzun açıklama kısmında ya da altta sabitlenmiş ilk yorumda bulabilirsiniz. Ulaştığınızda sevgili dostlar selam verip hani neden ulaştığınızda yazarsanız çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Çok daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebiliriz. Yani bilgi almak istiyorum, fiyat bilgisi verir misiniz, gruplara katılmak istiyorum vesaire demeniz yeterli olacaktır. Yani selam yazıp bırakmazsanız dediğim gibi e, sevineceğimi de söyleyelim. Hazırsanız da beğenileri gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız abone oldularsa ilk maçımıza geçelim e, pazar gününden.
Bir şey içerken de aklıma geldi. Geçen biri Spor Toto e, videomuzun altına yazmış. Neydi? Yayın e, yaparken bir şeyler içmek niye? Soru işareti koymuş. E, tabii şimdi memlekette e, et çok pahalandığı için ekonomik kriz kaynaklı. Tahıla gitti tabii çok insan şu anda tahıl, ekmek ağırlıklı besleniyor. O yüzden hani normal karşılıyorum tabii. Zeka seviyeleri de çok ileri gitmiyor ama çok enteresan gerçekten. Hani şey bitti. Şimdi küpeme, e, şapkama takılanlar vardı. O bitti, içtiğim şeye de karışanlar başladı. Gerçekten bakalım e, daha neler göreceğiz sevgili dostlar. Yani ulan sana ne yani, değil mi? İster çay içerim şimdiki gibi, ister su içerim. İster hiçbir şey içmem. İster kafamdan aşağı şampanya dökerim. Yani kanal benim kanalım. Beğenmiyorsan izleme yani. Hakikaten enteresan. Allah akıl fikir versin, ne diyelim. Evet, biz tekrar işimize bakalım sevgili dostlar. Letonya Ermenistan maçı tabii e, enteresan bir grup baktığımızda. Gerçekten e, farklı hesapların olduğu bir grup. Kuzey Makedonya burada işi bitirdi. E, çok ciddi bir puan farkıyla liderliği aldı. Tabii e, arkasından Evet, arkasından gelen e, bir Faroe Adaları var. Er, e, Kuzey Makedonya'nın ve çok enteresan hesapların olduğu bir grup. Yani öyle ki Faroe Adaları garantileyen e, Kuzey Makedonya'ya karşı kaybetmezse, en azından beraberlik alırsa ikinci çıkıyor gruptan. Olur da Makedonya prestij maçı dahi olsa e, Faroe Adaları'nı yenerse tabii iki takımın, yani bu Letonya Ermenistan maçı çok daha farklı bir hal alıyor. İşte Ermenistan kazanırsa bu sefer ikinci olabiliyor. Letonya kazanırsa ikinci olabiliyor. E, Letonya'nın bir yandan hani ikincilik dışında sonuncu olmamak için kazanması lazım. Çünkü sonuncu da alt kategoriye düşme tehlikesiyle karşı karşıya. Yani çok karışık hesapların olduğu bir grup, başta söylediğim gibi. O yüzden mutlak kazanması gereken maç. İki takım da burada mutlak kazanmaya çıkacak. İki takım da riske edecek. E, o yüzden aslında hani riske edecek iki takım, hareketli maç olur. Hani tempo, evet gol, yani pozisyon çağrıştırıyor. Yani pozisyon beraberinde golleri getirebilir ama o kadar ayaksız iki takım ki sevgili dostlar. Hele bu Ermenistan'ın son maçı ya beni çıldırttı açıkçası. Faroe Adaları'na karşı iç sahada gol de atamadan maçı bir sıfır kaybeden Ermenistan'da, yani gol yönünden de çok güvenmek istemiyorum açık konuşmak gerekirse. O yüzden bu e, iki takımın da kazanma yönelik çıkacağı bu karşılaşmada ben korner tercihine yöneldim açıkçası. Yani dediğim gibi biraz böyle hücum anlamında güven veren takımlar olsa gollere gideceğim ama buradaki öncelikli değerlendirmem sekiz buçuk üst korner olacak sevgili dostlar. bir kırk dörtlük orandan aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Ee, geçelim Norveç Kazakistan maçına. Burada da Avusturya ile Norveç aynı puandalar. Ee, zaten bir ile iki olarak bitirecekler gibi gözüküyor ama işte grup liderliği biliyorsunuz burada çok önemli. Avantajlı olan taraf Avusturya, iç sahada Slovenya yenmesi halinde grubu lider tamamlayacak ama Norveç burada en azından kendi işini kendi görmek isteyecektir. Çünkü Kazakistan'ın da içinde bulunduğu durum ortada. Evet, birkaç yıl önce daha rekabetçi bir takımdı, işte daha savunma yönünü iyi yapabilen bir takımdı ama e, kötü bir Uluslar Ligi süreci geçiyorlar. E, Norveç'ten ben böyle çok Zaman zaman da söyleyeyim, çok tuttuğum bir takım değildir aslında. Hani böyle işte Haaland, Odegaard gibi, Sörloth gibi hücum oyuncularının olması kaynaklı biraz da şişirilmiş bir takım olarak görmüşümdür ama kabul etmek lazım. İyi bir Uluslar Ligi dönemi oynuyor onlar da ve böyle bir Kazakistan'ı bir de iç sahada yakalamışken çok net bir galibiyet almaları lazım burada. Birazcık oynarlarsa bence net galibiyet alacaklar da tabii oran bulmak çok zor. Yani bakıyorsunuz ilk yarı bire doğru düzgün oran yok. Bir buçuk gol üzerinde Norveç galibiyetinin oran yok. E ne yapacağız? Biraz burada riske gideceğiz sevgili dostlar. İki golü Norveç'in var gibi gözüküyor. Üçüncü golünde riske edebiliriz diye düşünüyorum. Yani ev sahibi iki buçuk gol üstü olarak değerlendirirsek e, bir elli ikilik oran alabiliyoruz. Benim en aklıma yatan değerlendirme bu oldu. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz diyelim. Avusturya, Slovenya zaten konuştuk. Avusturya'nın da e, grup liderliğini perçinlemek için kazanması gereken bir karşılaşma. İç saha avantajı da kazanabilir mi Slovenya'ya karşı? Bence kazanabilir. Yani kazanmaya daha yakın olan taraf e, Slovenya'da son dönemde bayağı defansif yönden sizlerin de gördüğü gibi aksıyor. Avusturya tarafına yakın bir maç ama maç sonucu bire bakıyorum bir otuz dört çok riski karşılamıyor. Yani burada da şöyle düşündüm. E, bir golü var Avusturya'nın. Bir iç saha avantajı da sanki iki ile bulur gibi. Hani böyle çok uçacak bir karşılaşma açıkçası aklımdan geçmiyor böyle. üç, üç birler, dört sıfırlar, dört birler geçmiyor ama bir iki sıfır da var, iki bir de var gibi geliyor bana. O yüzden ev sahibi bir buçuk gol üstüne gittim burada sevgili dostlar. bir kırk altılık ideal bir oranı var. Aklınıza yatıyorsa aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz diyelim ve e, geçelim bir sonraki mücadelemiz olan İngiltere-İrlanda maçına. E tabi yani morallerin yerinde olduğu bir İngiltere var. İşte Yunanistan'ı ki iç sahada yenilmişlerdi. Deplasmanda üç sıfır yendiler. Bütün dünya İrlanda'ya karşı kazanmalarını bekliyor. Kazanabilirler mi? Tabii ki kazanabilirler ama ya İngiltere benim e, içime güven vermeyen bir milli takım sevgili dostlar. Yani burada tabii ki dediğim gibi çok net kazanmaları da lazım. Bak, bu kadro kalitesiyle İrlanda'ya karşı arada yani üç dört belki beş gömleklik fark var ama yani o dediğim gibi bana o güveni vermiyor. O yüzden yüksek orana gittim burada. Ee, İngiltere nasıl kazanabilir bu karşılaşmayı kazanması halinde? iki sıfır mesela değil mi? Çok yakışan bir skor. Düşük skorlu bir İngiltere galibiyeti. Yani iki bir. İrlanda bir şey oldu, gol attı. iki bir olabilir. üç sıfır olabilir. Ha, bu skor marjlarının dışına çıkmaz bence ama bir bir, bir sekerse bir şey olursa bir bire onu da yanımıza almış oluruz. Hangi tercihle? iki üç gol bandıyla. bir doksan dokuzlukta bir oranı var. Tabii zor bir tercih olduğunu altını çizeyim. Çok böyle ana kuponlarda e, olmaz ama yani yüksek orana gitmek istedim. İngiltere maçı varken dediğim gibi ben çok ideale gitmeyi sevmiyorum sevgili dostlar. Dileyenler varsa yer verebilirler diyelim. Ya bu maçı aslında çıkarsam mı diye çok gidip geldim. Şöyle bir şey var tabii ki. Yani Yunanistan evet son maçta İngiltere'ye karşı üç sıfır kaybetti ama iyi bir Uluslar Ligi oynuyor. Hakikaten yetenekli oyuncuları da, ön alan oyuncuları da var. İşte şut atan Bakasetaslar falan hakikaten iyi hücum oyuncuları var. Yalnız şöyle bir şey var.
Finlandiya'da henüz Yunanistan'ın galibiyeti yok sevgili dostlar. Yani tabii ki bu ilk galibiyetin şu an almayacağı anlamına gelmiyor ki Finlandiya'da çok kötü bir Uluslar Ligi performansı ortaya koyuyor ama ben bu tarz tarihsel istatistiklerden biraz çekinirim açıkçası. Şimdi hep bu örneği veririm ben biliyorsunuz. Yani koskoca Galatasaray Fenerbahçe'yi değil mi? yirmi küsür yıl Kadıköy'de yenemedi. Araya Galatasaray ne başarılar sıkıştırdı. Yani UEFA Kupası aldı bu dönemde. İşte dört sene üst üste şampiyon oldu. Ondan sonra iki binlerden sonra tekrar tekrar şampiyon oldu ama işte çeyrek finaller oynadı Şampiyonlar Ligi'nde ama Fenerbahçe'yi Kadıköy'de bir türlü yenemedi. Yani bazen futbolda bu denk geldi mi geliyor. Şans tutmadı mı tutmuyor. Böyle bir durumda iki takım arasında var gibi. Yani Finlandiya'da Yunanistan kazanamıyor. O yüzden biraz çekimser yaklaştım bir karşılaşma ama normalde Yunanistan'a daha yakın gözüken bir karşılaşma tabii ki. Son dönem performansları kaynaklı iki takımın. Yani ne yapabiliriz? Deplasman yarı kazanır tercihine gidebiliriz. Hani bir beraberlikten de olası bizi kaçırabilir. bir elli bir oranı var ama dediğim gibi çok çok böyle hoşuma giden çok öncelikli bir karşılaşma değil. Zaten bütün maçlarımız zor sevgili dostlar. Çok da böyle ideali midali olmaz. Yayının başında söylediğim gibi bunları yüksek misli oynamayın sevgili dostlar. Her şey olabilir. Şimdi Norveç maçı mesela değil mi? E, dört tane falan atması lazım. En az üç tane atması lazım ama bir sıfır, iki sıfırda kalır. Futbol bir şey olur. E, yatarız. O yüzden e, yani çok da meblağ harcama da çok bütçe kullanmaya da bence gerek yok. E, dediğim gibi dileyenler deplasman yarı kazanı değerlendirebilirler. Çok zor bir maçla kapatıyoruz. Yani İtalya Fransa burada da üç puanlık bir avantajı var İtalya'nın. E, kaybetmemesi halinde grup liderliğini garantiliyor. İyi de bir Uluslar Ligi dönemi oynadılar. O işte Avrupa Şampiyonası'ndaki başarısızlık sonrası Spalletti ve ekibi de çok ciddiye aldı burayı. İyi bir hazırlık süreci olarak değerlendirdiler. Meyvelerini de verdi bu durum. Fransa biraz daha düşük tempoda bir Uluslar Ligi geçirdi. Evet yine on puanı var baktığımızda ama son İsrail maçını görmüşsünüzdür artık. Kazanamadılar mı, gol mü atamadılar, atmak mı istemediler, oynamak, oynamak mı istemediler? O kısmını işin e, o konuda takdiri sizlere bırakıyorum ama daha ciddi alan bir İtalya olduğu, daha moralli bir İtalya olduğu gerçek. İç sahada oynuyorken en azından bana kaybetmez gibi geliyor ama tabii çifte şans oranı iddaada biliyorsunuz. Çifte şanslar çok düşük. Yurt dışındaki izleyicilerimiz bir sıfır çifte şans alabilirler. Ben İtalya'nın çok kaybedeceğini düşünmüyorum. Biz biraz daha iddaada burada riske gidebiliriz diye düşünüyorum. İtalya'nın bir yarıyı kazanmasını burada değerlendirebiliriz. bir yetmiş yedilik orandan ev sahibi yarı kazanır tercihi riske edilebilir. Yine günün zor maçlarından bir sevgili dostlar. Bu da son derece zor bir tercih. O yüzden zaten yüksek, yüksek orana gitmeye çalıştığımı da söyleyeyim. Hatta galibiyet oranı da sizlere söyleyeyim. İtalya'nın bir galibiyet oranına da bakalım. iki elli, iki elli iki. iki elli ikiden de valla riske edene de e, maç sonucu biri bir şey demem. Buradaki tek sıkıntı e, beraberliğin yetiyor olması. Yani İtalyanlar da biliyorsunuz sıfır sıfır falan çok iyi oynarlar. O konuda çek, çekincelerim var ama dediğim gibi dileyenler varsa işte ev yarı kazanır olur. Çok daha ileri gidip maç sonucu bir olur. E, böyle riskler en azından yüksek oran kuponlarında alabilirler diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. on dakika demiştik. Bir iki dakika, üç dakika e, geçmişiz ama e, çok da sorun olacağını sanmıyorum. İzlediğinizden dolayı teşekkürler. Hepinize bol şanslar. Bir sonraki yayınımızda Görüşmek üzere sevgili dostlar. Beğeni desteklerini lütfen unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve ücretli gruplarımıza katılmak için de Instagram ya da Telegram linklerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bu linklerimizi de nerede buluyorsunuz? Bir kez daha hatırlatalım çıkmadan. Yayınımızın açıklama kısmında videomuzun ya da altta sabitlenmiş ilk yorumda mevcutlardır. Ee, bir sonraki yayınımızda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.